Yıllardır milliyetçiliği körüklediler, ırkçılığı körüklediler, halkları birbirine düşman ettiler. Büyük bir kin ve nefret ektiler. Bu süreçten böyle birden çark etmek kolay değildi. O nedenle silahların bırakılması gibi bir ön almanın sonrasında bir takım hamleleri yapacaklarını anlıyoruz. Bu biraz toplumsal mutabakatı sağlamak, algı yönetimi, toplumun ikna edilmesi gibi öncelikleri var diye düşünüyoruz. Ama orada da tabii kaygılı yanlarımız var, belirsizlikler var. O nedenle biraz ihtiyatlı da karşılıyoruz ama netice itibariyle siyasal iktidar silahların bırakılması koşuluna bağlı olarak bir takım adımlar atma eğilimde olduğunun işaretini veriyor bugünlerde. Hasta tutsaklarla ilgili, infaz yasasıyla ilgili, özellikle Demokratik Kürt siyasetinin temsilcisi, aktörleriyle ilgili bir kısmen de Türkiye'nin batısındaki tutuklu olan insanları da kapsayacak bir düzenleme yapabilir. Kürt meselesinde esas şey demokrasidir kazanım. Demokrasi inşa edilmeden Kürt meselesi çözülmez. Bu da bir çözüm süreci tartışması şeklinde yapılıyor. Bir çözüm kapısını aralıyor sadece. Çözüm esas olarak yapacak olan, barışı gerçekleştirecek olan halklardır. Öcalan bir toplumsal sözleşmeden bahsediyor. Doğrudur. Bir sözleşmeye alınmadan, bağlanmadan, bu iş bir hukuk içerisinde tanımlanmadan her şey çok belirsiz halde devam eder. Peşinden de Bahçeli zaten mecliste bir komisyon kurulmasını, hatta 100 kişilik bir komisyondan söz etti. Meclisteki bütün siyasal partileri kucaklaması gerektiğini söyledi. Başlangıç olarak bunlar iyi adımlar ama sadece meclis komisyonu bunda yeterli değildir. Toplumun farklı kanaat geliştirebilecek kesimleri, demokratik kitle örgütleri, sendikalar, sivil toplum, meclis dışı kalmış siyasi partiler vesaireler, tüm bunları da kapsayacak bir geniş uzlaşı zemininin açığa çıkartılması lazım. Ya her şeyden önce demokratik siyasetin önü açılır. Türkiye bu çatışmalı dönemde demokratik siyaset çok yara aldı. Zaman zaman kendini gösterdi. Mesela 2015 bunlardan biridir. 7 Haziran seçimleri. Ama başka ara eşikler de var. Demokratik siyaset ne zaman güçlendiyse siyasal iktidarlar ve bugünkü son 20 yıllık iktidar AKP ve MHP ittifakı, şu anda Cumhur İttifakı bunu bir terör argümanıyla sürekli terörize etti bu alanı. Yani herkesi bir yerle ilişkilendirdi. Herkesi PKK ile ilişkilendirerek demokratik siyaset alanında adeta terörist ilan eden, muhalefet eden herkesi terör kıskacı içerisine alan bir zihniyetle hareket etti. Ben bu argümanın artık iktidar tarafından kullanılamayacağını, süreç böyle ilerlerse, yani bir kazaya uğramazsa kullanılamayacağını düşünüyorum. Bu hem Kürt siyasal hareketine hem Türkiye'deki demokratik güçlere, siyasal güçlere önemli olanaklar açacak. Şimdi biz bu rolümüzü oynamaya devam edeceğiz. Kürt siyasetiyle stratejik ortaklığımızı sürdüreceğiz. Çünkü Türkiye'de gerçek bir demokrasinin kazanılabilmesinin yolu Türkiye'de bu kazanımla bütünleşmekten geçiyor. Yani Kürt siyasal hareketinin demokrasi alanına kattığı kazanımları sahiplenmekten geçiyor. Şu çizgiye mesafeliyiz. Yani Kürt siyasetiyle arasında mesafe açan, Sol sosyalist yapılarla bizim aramızda da bir mesafe var bu anlamda. Yani biz Kürt siyasal hareketini sadece bir Kürt hareketi olarak görmüyoruz. Aynı zamanda devrimci sosyalist hareketin öznesi, parçası, onun geliştirici dinamiklerinden, önemli dinamiklerinden biri olarak görüyoruz. Bu anlamda da Türkiye'de sol sosyalist hareket, ekolojik hareket eğer yeniden bir inşa sürecine girecekse, yeniden bir kuruluş sürecine girecekse burada Kürt siyasetinin önemli öznelerden biri olmasını kabul ederek bu cümleleri kuruyorum. Doğal olarak ben ve partim şu tartışmayı bir yıl aşkın zamandır yapıyoruz. Türkiye'de bir demokratik, büyük demokrasi koalisyonuna ihtiyaç var. Bu rejimi geriletebilecek, bu otoriter, faşizan ilerleyişi durdurabilecek ve yerine daha emekten yana, doğadan yana, ezilenden yana bütün kimlikleri kucaklayacak bir büyük siyasetin oluşması lazım. Bu yetmez. Aynı zamanda sol ve sosyalist hareketinde yeniden inşa sürecinde olması gerektiğini düşünüyoruz. Hem ideolojik hem politik olarak bu yenilenmeyi gerçekleştirmesi gerekiyor. Burada da yine Kürt siyasetine önemli bir görev düşüyor. Ben Öcalan'ın son verdiği mesajda sosyalizme vurgu yapması, son zamanlarda demokratik toplumsal sosyalizm vurgusu yapmasının öylesine oraya koyulmuş bir cümle olmadığını düşünüyorum. Bu anlamda ben önümüzdeki dönem Kürt siyasetinin daha büyük bir enternasyonalist bir siyasal yapılanma için ön alacağını ve bizler de bu yeniden sol odak yaratma, sol sosyalist hareketi yeniden inşa etme, büyük bir demokrasi koalisyonu oluşturma gibi ikili görevimizle bu süreçte rahatlıkla bütünleşeceğiz ve barış siyasetinin batıda taşıyıcısı olmaya, DEM Parti'nin bileşeni olan 5 siyasal yapı, sol sosyalist hareket ve bileşeni olmayan, son zamanlarda Kürt siyasetiyle yakınlaşma içerisinde olan diğer siyasal yapıları, bireyleri bir araya getirerek Türkiye'de barışın sesi olmaya, Karadeniz'inden Ege'sine, Ege'sinden Trakya'sına kadar bu toplumsallaşmayı, barışın toplumsallaşmasını güçlendirecek siyasal çalışmaların taşıyıcısı olmak gerektiğini düşünüyoruz. Yani önemli bir dönemden geçiyoruz. Türkiye 100 yılını tamamlayan Cumhuriyet'in demokratikleşmesi, Cumhuriyet'in demokrasiyle taçlandırılması gibi çok önemli fırsatın içinde oldu ama risklerin de bir o kadar içinde olduğu bir süreç. Biz bu riskleri geriletme meselesini fırsatlara sahip çıkmak, o fırsatları güçlendirebilecek birlikte ortak bir mücadeleyle olabileceğini düşünüyoruz.